O kadar hastaydım ki ayağa kalkmam mümkün değil diyordum. Gönderdiği ürünlerin sonucunda üç gün sonra ben yataktan çıktım. Normal hayatıma devam ettim. Kesinlikle ben bugüne geldiğime inanmıyorum. Yani böyle iyi olduğuma inanmıyorum.
Daha önce hiç umudum yoktu. Şimdi çok mutluyuz, evet. Hem de çok acayip mutluyum yani.
beş ay gibi bir zaman zarfında tamamen sıfırlandı. Bu da bitkisel tedavinin, fitoterapinin ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Fitoterapiden mutlaka faydalanmak lazım.
Allah sizlerden de razı olsun.
Zaten estağfurullah.
İyi ki sizinle tanışmışım hocam. Ben herkese tavsiye ediyorum. İyileşmek isteyen bence bu desteği alsın.
Sevgili takipçilerimiz, bugün Elazığ'dayız. Cemile Kanbay hanımefendiyi ziyarete geldik. Meme kanseriydi kendisi. Kasım ayında tanı konulmuştu. İlk başta ameliyat düşünülmedi herhalde. Kemoterapi süreci başladı. Kemoterapinin yan etkilerinden çok fazla etkilendi. Hatta kemoterapi alerji yaptı. Yerinden kalkamaz hale geldi. Akabinde Şubat ayında bizimle e, iletişim kurdular. Kendileriyle görüştük ve bitkisel tedaviye başladık, fitoterapiye başladık. Kısa sürede bitkisellerden olumlu sonuç gördünüz, ayaklandınız, kan değerleri düzeldi. Kemoterapi süreci çok daha rahat bir şekilde geçti. En son çekilen bu yedinci ayda Temmuz ayındaki petinde de artık hocası da bir şey kalmadığını ifade etti. Ve şu an Cemile Hanım'dan kendi yaşadıklarıyla alakalı hikayesini almak üzere de buradayız.
iki bin yirmi beş Ocak'ta işte hemen kemoterapiye başlamamız gerektiğini söylediler. Ama ilk aldığım kemoterapide çok kötü oldum. Hem alerji oldum hem bütün vücudum ağrı içerisindeydi. Bunun için Doktor Şenol Bey'le görüşmek istedim. Daha önce e, takipçisiydim aslında. Görüntülü görüştük. O kadar hastaydım ki ayağa kalkmam mümkün değil diyordum. Gönderdiği ürünlerin sonucunda üç gün sonra ben yataktan çıktım. Normal hayatıma devam ettim. İkinci kürümü aldığım gün e, hemen Elazığ'a bilet aldım. Direkt Elazığ'a geldim. Yani o kadar çok iyiydim. Ben orada mesela hastaları görüyordum. Onlar çok kötülerdi. Bulantıları olan, kusanlar mesela hafif baygınlık geçirenler oluyordu. Ama ben hiç çıktığımda eve geliyordum. Tekrar yemek yapıyordum. Yemek yiyorduk beraber.
İkinci kürü de böyle rahat mı geçirdiniz?
İkinci kürü de evet aynı şekilde rahat geçirdim.
Rahat. Ondan sonra kürler hep rahat geçti zaten.
Evet, çok rahat geçirdim. Ben herkese tavsiye ederim. Kesinlikle ben bugüne geldiğime inanmıyorum. Yani böyle iyi olduğuma inanmıyorum. Merdivenleri çıkamıyordum. En az üç kere dört kere dinlene dinlene çıkıyordum. Şimdi elimde poşetlerle çıkıyorum. İçeride daha çok rahat dolaşıyorum. Artık dışarı çıkıyorum. Arkadaşlara gidiyorum. Hatta işe gittim bir gün. Yani kendimi çok iyi hissediyorum.
Şimdi kemoterapi bitti herhalde.
Bitti evet. Altı kür aldım. Ameliyat yaklaşık yirmi beş ya da bir ay falan ancak oldu.
Bir ay oldu.
Sonuç henüz gelmedi.
Ama hafif bir ameliyat yaptılar.
Evet, küçük bir ameliyat yaptılar.
Yani
Sizin söylediğiniz gibi bir ameliyat oldu.
göğüs alınmadı, koltuk altı bezeleri çıkarılmadı.
Alınmadı, hayır. Yok. Yok.
Orada sadece minik bir lezyon kalmıştı, onu çıkardı.
Evet. Aynen.
Zaten estağfurullah.
Allah sizlerden de razı olsun. İyi ki sizinle tanışmışım hocam. İnşallah birçok hasta size ulaşır. Sizinle görüşür inşallah. Ben herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle geç kalmasınlar, bir an önce alsınlar bence. Ablam hep bana baktı. Ablam hep gelip gitti.
Çok üzülüyordum. Kemoterapi aldığı zaman İstanbul'da ben de yanındaydım. Çok acayip hastaydı. Daha önce hiç umudum yoktu. Dörtten sonra baktım gerçekten hemen kendini toparlıyor.
Sevinmeye başladım yani, gerçekten de ilaçların faydası olduğunu biliyordum yani. Şimdi çok mutluyuz, evet, hem de çok acayip mutluyum yani.
Memnun musunuz?
Gerçekten biz çok memnunuz. Allah razı olsun.
Bütün ailem mutlu oldu. Bütün abiler mesela İstanbul'dalar. Ben oraya da gittim mesela. Yataktayım, gözümü hiç açamıyorum. Bana o kadar çok üzülüyordu ki beni bırakıp salona geçemiyordu. Yani bana bir şey olur diye. O, o kadar çok kötüydüm yani. Beni her gün arıyordu. Şimdi artık aramıyor diyor. Nasıl olsa iyi oldun diyor.
Allah razı olsun gerçekten.
<laughs> Artık beni aramıyor.
Cemile Hanım ilk kemoterapiden sonra aşırı bir reaksiyon gösterdi bünyesi ve kemoterapinin aslında ağırlığına dayanamayacak, katlanamayacak bir tablo yaşadı. E, ki bu tablo ile birlikte e, muhtemeldir ki arkadaşlar zaten kemoterapiyi devam ettiremeyeceklerdi. E, çünkü bünye tepki gösterdi, efendim alerjik reaksiyonlar ortaya çıktı ve tıbbi tedavi süreci de yürütülemeyecekti. Fakat fitoterapi başlandıktan sonra o rahatlama süreci, e, fitoterapinin o destekleyici etkisinden kaynaklanan rahatlama süreci tıbbi tedavilerin de sürdürülebilir hale gelmesine sebep oldu. Hem kemoterapi süreci çok rahat geçti sonraki dönemlerde. Efendim hem bağışıklık çok iyi bir noktaya geldi ve bünye hızlı bir şekilde iyileşme sürecine girdi. Ki işte göğüsteki o bizim e, metabolik aktivite dediğimiz aktivasyon beş ay gibi bir zaman zarfında tamamen sıfırlandı. Yani tam metabolik regresyon dediğimiz tablo yaşandı. Ki cerrahinin artık orada aktif lezyonlar yok. Dolayısıyla bizim göğüsü almamıza gerek kalmadı. Koltuk altı bezelerini kazıyıp almamıza gerek kalmadı. Bu da bitkisel tedavinin, fitoterapinin ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Birçok hastada bunun örneğini gördük. Cemile Hanım'da da bunun örneğini gördük. Biz özellikle kanser tedavisinin kombine yürütülmesinden yanayız. Kombine dediğimiz zaman tıbbi tedaviler elbette ki uygulanacak. Fakat bunun yanında fitoterapi dediğimiz bitkisel destek tedavisinin uygulanması, beslenmenin mutlaka düzenlenmesi, bütün hastalara tavsiye ettiğimiz egzersizimiz hayatımız içinde mutlaka olsun diyoruz. Yani hangi organımızı çalıştırabiliyorsak, çok kısıtlı hareket etme imkanımız bile olsa egzersiz hayatımızın içinde olsun istiyoruz. Uyku düzenimizi mutlaka düzenleyelim, disipline edelim. Saat on bir ile sabah beş arasını uykuda geçirelim. Bunların başına da bunları taçlandırmak için de moral motivasyonu bunun başına koyuyoruz. Yani iyileşmeye dair inancımız tam olmalı. Eğer bu inançla, bu itikatla birlikte bu süreci yürütebilirsek, sürdürebilirsek tam iyileşme dediğimiz sonuca mutlaka ulaşırız diyorum ben.
Eşim de çok mutlu tabii ki. Eşim iyi ki almışsın diyor. Ben inanmıyordum böyle bir gün benimle de işte böyle gelip görüşeceksiniz. Daha doğrusu iyileşeceğime çok böyle inanmıyordum da. <laughs> Böyle şimdi inanasım gelmiyor.
Yani bizim çok hasta hikayemiz var. Aynı sizin gibi bize ifade eden çok hasta hikayelerimiz var.
Evet. Evet, izliyorum.
Hani bu tarz hasta hikayelerini de paylaşıyoruz ki fitoterapinin hasta üzerinde herhangi bir olumsuz etkisi yok. Herhangi bir yan etkisi yok. Ve birçok hasta da bunu yaşıyor aslında. Yani bitkisel destek alanların neredeyse tamamına yakını bitkisellerden faydalanıyor desem, olumlu şekilde, iyi bir şekilde faydalanıyor desem yanlış olmaz. Çünkü hastalarımızın hemen hemen tamamı gerçekten kemoterapi sürecini oldukça rahat atlatıyorlar. Bitkisellerden, fitoterapiden mutlaka faydalanmak lazım. Biz hep bunları söylemeye, anlatmaya çalışıyoruz hastalarımıza, insanlara. Şu ana kadar gördüğümüz hasta hikayelerinde gerçekten ciddi bir başarı var.
İnşallah.
Bundan sonraki süreçte de Biz de dua ediyoruz bütün hastalarımıza.
Allah razı olsun. Bizler de sizlere duacıyız hocam.
Kullandığımız ürünler şifa olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Gerçekten çok teşekkür. Allah razı olsun. Sizlerden buraya kadar geldiniz. Sizlere zahmet oldu.